Mahsun J hayırlı olsun diyelim.
Sağ olun, teşekkürler. Mahsun J hepimiz için hayır.
26'sında yayında neler söyleyeceksiniz?
Mahsun J hepimiz için hayırlı olsun öncelikle. Ee, zorlu bir 4 ay hatta 5 ayın e, sonunda bugün e, izleyiciyle buluşturduk.
Evet evet beş ay.
Umarım izleyenler de e, sevecektir. Bizim içimiz rahat şu anda. Yani bugün de tepkileri birazcık gördükten sonra çünkü ne yaptığımıza emin olun e, çekim anında biz de tam bilmiyorduk. Bir şeyler
Evet.
Peki neden Mahsun J?
yapıyoruz, gülüyoruz, ediyoruz falan.
Neden Mahsun J?
Neden Mahsun J? Normalde dizinin adı farklı bir isim olacaktı.
Hı hı.
Ama o isim e, reklam olarak çıkılamıyormuş. Ne dijitalde ne açık havalarda falan filan. Bizim de WhatsApp grubumuzun adı Mahsun J'ydi aslında.
Evet.
Öyle oldu yani.
Peki çekimler nasıl geçti? Nasıl bir süreç oldu sizin için?
Çok zorlu geçti. Ee, yani ben daha önce hiç böyle bir yoğun tempoda bulunmadım. Kaç? 9 tane 10 tane serum vuruldum ben bu ses süresince. Sürekli bir de yani Adana'dan gelmişim hava buz gibi burada.
Hı hı.
Her gün hastaydım. Sürekli serumla sete giriyordum. Ama bir şekilde bitti.
Kandırdık ya.
Aynen.
Yok hiç hasta değilsin nerede bilmem nerede falan yok.
İyisin ya iyi görünüyor falan diyorlar ama ben bitmişim böyle.
Şu anda çok iyi görünüyorsunuz.
İşte gayet de
Maşallah.
Eyvallah. Çok teşekkürler.
iyiydin ama yani.
Çok teşekkürler.
Peki ho- hocam neler söylemek istersiniz? Buyurun.
Güzel yoğun geçti ama mutluyuz. Yani e, çok garip bir şekilde çok iyi denk geldi herkes. Kimisinin programı uyuyordu, uyumuyordu falan e, oyuncu arkadaşlarımızla birlikte. Onlar denk geldi. Hep birlikte güzel çalışabildik. E, Biz de ne- neyin nasıl çıkacağını çok öngöremeden girdiğimiz bir süreçti. Birazcık çünkü bıçak sırtı bir konu. Yani sağa yatırsan olmuyor, sola yatırsan olmuyor. Şaka yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
İşte komedisi gitsin diye uğraşıyoruz. Güzel sağa sola çok şey yapmadan, e, böyle dürtmeden güzelce yürüyebildiğimizi düşünüyorum. Birazcık yorduk tabii ki Mahsun'u. Adana'dan geldi adam. Burada 4 dereceler, 5 dereceler dışarı çık, şunu yap, bunu yap, e, yarım saat bekle falan derken oldu.
Oldu ya olsun ya.
İstanbul'da oldu Mahsun bu projede biraz.
Peki Mahsun Bey biraz içeriğinden bahseder misiniz dizinin? Nasıl bir içerikle karşılaşacak seyirci?
Bir kuryenin hayatı diyeyim artık öyle diyeyim. Bir kuryenin hayatı.
Kuryenin hayatı.
Aynen bir kuryenin
Biz aslında detayını biliyoruz. E, kart, viz...
Onu dümdüz bir şey.
Normal bir kurye böyle olur zaten galiba.
Bir kuryenin hayatı, kuryelerin yaşadığı
Nasıl olur?
kart vizitinizi gördük ama gerçek hayatta böyle bir tecrübeniz oldu mu?
sıkıntılar. Estağfurullah nasıl oldu?
Bir kuryenin hayat değişimi diyelim.
Hayat değişimi evet.
Evet.
Hayat onu oraya itiyor.
Nereye itiyor?
İtiyor bir yerlere.
J'ye.
Peki oyuncularımızdan da birer e, cümle alalım. Ebru Hanım siz neler söylemek istersiniz? Çekim sizin için nasıl geçti?
Şöyle e, aslında komedi yapmak çok zor bir iş yani komedi e, hocamız sağ olsun gerçekten o konuda yani sette de e, o doğalında vermek bir şeyleri çok abartmadan doğalında vermek e, gerçekten çok zor bir iş ve ben hani şimdi bir iki bölümü izleyebildik sadece.
Hı hı.
E, çektiğimiz sahnelerde de inanılmaz şeyler var göreceksiniz. İki bölüm de çok güzel olmuş. Hocamızın e, O doğalında olması, komedinin e, çok abartmadan dozunda seyredilmesi bence çok çok güzel olmuş. Çok sevdim. Elinize sağlık yani. Bütün oyuncuların emeğine sağlık. Gerçekten çok güzel bir iş çıktı. Biz çok eğlendik zaten. Sette de çok eğlendik ama çok eğlendiği zaman bazen de öyle bir şey
Evet bazen
Ben hiç eğlenmedim.
olmaya olmayabilir.
Sürekli donuyordum. Arkadaşlar gram eğlenmedim.
üşümekten eğlenemedim.
Üşümekten eğlen- sürekli üşüyordum.
Ay benim de tansiyonum çıktı. 18 tansiyonla oynadım ben.
Hayır bir de motosikletliyim sürekli oraya sür, buraya sür, şuraya sür o soğuk havada.
Evet ya.
Ama Mahsun hep şey diyor. Ben, oy- ben oynamıyorum. Ben zaten böyle.
Öncelikle e, senaristimiz Övünç Ersöz eline emeğine sağlık.
Evet Övünç Bey. Sizin de buyurun lütfen.
Vallahi eline emeğine sağlık anlat.
Hayırlı olsun diyelim.
Ha şöyle çevirelim sana abi.
Neler söyleyeceksiniz? Nasıl bir süreçti sizin için?
Nasıl zorlu bir süreç yani mucizevi de bir süreç. Böyle A4 kağıdının üstündeki harfler buraya dönüşünce bir garip oluyor insan. Bu ekip çok iyi denk geldi. Herkes birbirini çok iyi anladı. Biraz çeviri işi aslında. Herkes birbirinin derdini bir başka dile çeviriyor. Senaryoyu yönetmen başka dile çeviriyor. Oyuncu başka dile çeviriyor. Bunlar iyi denk geldi. Biz böyle biraz konvansiyonel sinemaya sinemada çok alışık olmadığımız bir şeyler anlattık. Makbul olmayan karakterler aslında bunlar. Ama onların hayatı da bence mecbur olan karakterler.
Makbul olmayan ama mecbur olan karakter.
Bir şey mecbur olan. Ya bizim hoşumuza gitti ama umarız bundan sonra müdahale etme şansımız yok. Umarız herkesin hoşuna gider.
Evet.
İzleyiciler de çok sever inşallah.
İnşallah diyelim. Eda Hanım siz neler söylemek istersiniz?
Ben
Leyla'mız.
Leyla, evet. Ben ben çok heyecanlıyım zaten. Bu projeyi ben senaryoyu okuduğum zaman Övünç abinin kafasına hayran kaldım. Yani sadece okurken bile yerlere düştüm gülmekten. Gerçekten öyle bir şey oldu. Ee, zaten Ömer Hoca ile çalışmak benim hayalim gerçekten. Ömer Hocam bunu söylemiş miydim size?
Ben buradayım. Şimdi öğrendim.
Evet hayalim gerçekten.
Teşekkür ederim.
E, nitekim hayalim gerçek oldu. Ben çok mutluyum gerçekten. Çok komik bir şey çıktığını düşünüyorum. Tabii e, gerçekten Ebru Hanım'ın da söylediği gibi içindeyken o kadar saçma şeyler yaptık ki komik mi, biz mi gülüyoruz sadece ellerin arasında çok kaldık. Ama bence günün sonunda güzel bir şey çıktı diye düşünüyorum.
Peki.
Mahsun'la oynamak çok keyifliydi bu arada.
Teşekkürler.
Mahsun Bey Eda Hanım'la da oynamak keyifli miydi?
Hadi Mahsun.
Keyifliydi ya valla. Ne kadar vereceğime göre veriyorum.
Ben çok çok memnun kaldım Mahsun'un oyuncu.
Valla gerçekten e, ilk birkaç gün böyle bir e, ısınma sürecimiz oldu ama ondan sonra böyle sanki yıllardır böyle aynı takımda oynuyormuşuz gibi pas vere vere güzel oldu ya bence.
Evet.
Peki sizin gözünüzden İstanbul ve Adana'yı kıyaslayabilir miyiz? Siz İstanbul ve Adana'yı kıyaslayabilir misiniz?
Nasıl kıyaslayacağım baba İstanbul'da adam nasıl kıyaslayacağım?
Temelli gelecek misiniz İstanbul'a?
Ben taşındım aslında 6 ay oldu. Bu projeyle beraber taşındım aslında ben.
Yani bundan sonra da devam edecek misiniz burada yaşamaya?
Buradayız. Bir ayağımız Adana'da, bir ayağımız İstanbul'da.
Adana sevdanız da burada.
Öyle git gel git gel takılacağız yine.
Tamamen bırakmıyorsunuz yani Adana'yı.
Yok hayatta bırak.
Peki o zaman hayırlı olsun diyelim Mahsun J.
Sağ olun.
Tekrardan Allah utandırmasın.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkürler sağ olun.
Herkese huzurunuzda tekrardan çok teşekkürler. Güle güle. Çok sağ olun.